Uzun yıllardır merak konusu olan asgari ücret artış oranı ile ilgili MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı TV41 mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Milletvekili Sancaklı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz sözlerini hatırlatarak mevcut asgari ücrete ek olarak son 6 aylık enflasyon oranlarına birkaç puan daha ekleyerek yaklaşık %45-%50 oranlarında zam yapılması bekleniyor dedi.
<laughs> Ben geçen Temmuz'da zam yapılacak dedim, kıyamet koptu, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra ama şükür dediğimiz oldu değil mi?
Evet, onu diyorum.
Ha, o dediğimiz oldu. Ben de tabii kafamdan uydurmuyorum onu. Ben Ankara'dayım.
Şimdi Sancaklı desin olsun. Buyurun.
Ha, ben Ankara'dayım, o meclisteyim, bakanlıklardayım, bakanlarla beraberim. Tabii ki oradan edindiğim izlenimi o zaman aktarmıştım. Şimdi zaten benim dememe gerek yok. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Bakan Bey açıkladı. Ocak'ta hem asgari ücrete, hem memura, hem emekliye enflasyonun üstünde bir zam yapılacağını zaten açıkladılar. Benim dememe gerek kalmadı bu sefer.
Yani %40'ın üstünde mi olur bu?
Enflasyon şu anda %85 açıklandı en son. İşte yarısından fazlası olduğuna göre herhalde tahmin ediyorum o civarlarda bir şey olur.
Ne olur? Bunu Sancaklı söylesin.
Ben nereden bileyim tam ne olacağını.
Orantı ne olabilir veya?
Şöyle işte enflasyonun üstünde olacağına göre demek ki 6 aylık memurlar 6 aydan 6 ay oluyor ya.
Evet.
%85'i 2'ye bölsen 42,5 yapar. Bir de şey açıklandı, bir düzeltme payı, refah payı olacak. Tahmin ediyorum o civarda bir şey olur yani.
O civar dediğiniz?
İşte 50 civarında bir şey olur. %50, %45, 40, 45, 50 civarında bir şey olur. Öyle gözüküyor.